Birgi'nin tam kalbinde ölümsüz bir abide, bir beyliğin görkemi. Ulu Cami, Aydınoğlu Mehmet Bey Camii. Birgi Bey'inin namını yirmi birinci yüzyıla nakşeden bu cami, döneminin geleneksel mimari anlayışının dışında kalarak Selçuklu Ulu Camilerinden ayrı, özgün bir yapı. Hatırasını taşıdığı medeniyetlerden esintiyle kare planlı kesme taşlar kullanılan yapı, Orta Asya mimari geleneğini de misafir ederek özgünlüğünü aşikar kılmakta. Kırmızı ve firuze renkli tuğlalardan zikzaklı örgü ve baklava desenleriyle göğe yükselen minare, Aydınoğulları'nın ihtişam ve zarafetini ortaya koymakta. Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçiş dönemi eseri olan bu cami, ahşap işçiliğiyle adeta bir şaheserdir. Özellikle tek bir çivi çakılmadan yapılan minberiyle Bursa Ulu Camii'ni hatıralara getiriyor. Birgi Ulu Camii'nin içi, çini süsleme açısından oldukça zengin. Mozaik çinili mihrabı, Anadolu Selçuklu döneminde Konya'da yaptırılan meşhur camilerin mihrabını aratmayacak derecede güzel. Merkezi Orta Asya olan ve Türk mavisi olarak bilinen turkuaz ve mor renkli çinilerle yapılan bu mihrap, geometrik şekillerle ve yıldız figürleriyle bezenmiş. Minberdeki göz kamaştırıcı ahşap işçiliği beni adeta büyüledi. Kündekari tekniğiyle ceviz ağacından yapılan minber, Türk İslam sanatının en nadide örneklerinden biri. Ustasının üzerinde güneş, ay ve yıldızlarla oluşturduğu güneş sistemi, pencereden gelen ışıkla muhteşem bir şölene dönüşüyor. Sadece Muzafferüddin bin Abdülvahid Usta'nın eseri kündekari tekniğindeki ceviz minber değil, onun öğrencilerine havale ettiği pencereler hem sanat açısından hem de şekil açısından eşsiz örnekler olarak adeta yaşanılanlara şahitlik eden gözler gibi camiyi süslemekte.
Bu muhteşem eser, bırakın bir devleti, bir beyliği idare eden Aydınoğlu Mehmet Bey'in dünya vizyonunu ortaya koymakta. Şanlı mazinin kahramanları, ulu çınarların gölgesinde dinlenmekte şimdi. Güçlü bir komutan ve yönetici olan Aydınoğlu Mehmet Bey, bin üç yüz otuz dörtte bir av esnasında suya düşüp hastalanır. Şifaya muktedir olamayınca, fani hayatını arkasında camiler, medreseler, kervansaraylar, hamamlar ve kendisinden razı bir tebaa bırakarak terk-i diyar eder. Hayır dualarını ise evlatları İsa Bey, İbrahim Bahadır Bey ve Aydın Bey'i Gazi Umur Bey ile beraber banisi olduğu Ulu Cami'nin bahçesinde kabul etmekte. Kalker taşından kare planlı olup, üzeri sekizgen kasnaklı bir kubbeyle örtülmüş olan türbe, üç penceresi ve ihtişamlı geçmişe nazaran sade görünümüyle dikkat çekmekte. İhtişamlı hayatın bu sade durağında, rahmet dileklerimi ve fatihalarımı Birgi şehrinin ruhuna kattıkları aziz ruhlarına gönderiyorum.